Bulaşık makinesinde bulaşıklarım temiz çıkmıyor, bardaklarım çizik çıkıyor, bardaklarım buğulanıyor diyorsan eğer, bak burada göstermiş olduğum şeyi dikkatli bir şekilde izlemen gerekiyor. Burada ne var? Çay demliğimiz var. Çay demliğinin içerisindeki kireç göründüğü gibi ve bir haftalık bir kireç bu. Eğer çay demliğinin içerisinde bu şekilde kireçlenme oluyorsa sizde de bulaşık makinenizde de bol miktarda kireçlenme vardır. Bulaşık makinesinde de kirecin önüne geçmeniz için tek yapmanız gereken limon tuzu kullanmak. Yani bulaşık makineniz içerisindeki tuz doldurma yerini tam olarak dolduracaksınız ve 10 günde bir içerisini limon tuzuyla temizleyeceksiniz. Temizledikten sonra bu oluşan tortu tabakası kireçlenmeyi temizlemiş, arındırmış olacaksınız ki bulaşık makinenizde bulaşıklarınız küf kokmasın, nem kokmasın ve içerisinden pis koku gelmesin ve bardaklarınız çizilmesin. İyi günlerde kalın, takipte kalın.